Şimdi bakalım Ali dayı. Sen ne yapıyorsun orada? Ayağıma gelme.
Yok yok, onunla bir şey etmez.
Bismillah. Aa, Ali dayı.
Oraya bak. Ha.
Şimdi bak. Burada işaretlerimiz yok. Burayı kapalıydı değil mi komple?
Kapalı, kapalıydı.
Kapalı olması gerekiyor zaten, açık olmaması.
Kapalıydı, kapalı ha. Biz, biz kırdık ha.
Sen burayı kırdın. Tamam. Buraya en aşağı iki üç metre aşağıya ineceksin. Sana kemer çıkacak. Kemer de sağ tarafa e, verecek girişi. Oradan sağ tarafa girmeye çalışacaksın. O kemerin altında da üstünde de muhakkak işaretin olacak. Sen burayı iki üç metre kazacaksın. Videoyu çekeceksin. Bana atacaksın. Ben sana devam. Çünkü e, yapılarına bakıyorum. Çok güzel. Bak şimdi horasanla kapatmışlar zaten. Bak Ali dayı.
He canım. He he.
Tamam, bunlar hep horasan harcı.
Orası biliyorum, biliyorum ben ha.
Hı hı. Horasanla kapatmışlar. Süper yer burası. Güzel. Çıkıyorum.
Ama taşa çok şey yapma, taş düşer ha.
Ayağım kaymazsa iyi. Burası güzel. Burası sana şu tarafa doğru şey verecek. İşaret verecek. Sen bu alttan bu odaya gireceksin.